Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ABİMle beraber Brawl Stars oynuyoruz.
Şimdi giriyorum arkadaşlar ben şimdi.
Sesini aç dedim ben videodan önce. O yüzden sesi açık değil mi abi?
Evet abim, kuzum kuzum. Benim kuzum lan bu.
Knockout oynuyoruz.
Knockout oynamayacağız. Çift hesaplaşma.
Tamam seç.
Çift. Piper'la oynayacağız ama ben seçtim. kırk dokuz karakteri var arkadaşlar. Onu
Çok ara, aradan seçti ki çok zor.
aynen Piper'la bakalım iyi oynayabiliyor muyum? Ölüyor mu?
Ben bütün karakter...
Hiç bilmiyormuşum. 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 Aa, arkadaşlar Kit var ya, ben Kit'i nasıl öldürecek diyorum.
Evet.
Croft çok kötüyüm.
Hızlıca abi devam ediyoruz.
Kanka nereye gidiyorsun? Oyna oyna, adamlar var. Kanka oyna.
Oynayamıyorum dur.
Piper, Piper öldü.
Ha, tamam oynayabiliyorum.
İsmet Yaz öldü mü? İsmet Yaz niye ölüyorsun Piper'la ya?
Öldüm.
Piper'la ölme bir daha.
Tamam mı? Ölmüyorum tamam.
Arkadaşlar şimdi arkadaşıma e, hangisi, hangisini alacağını şimdi gösteriyorum. Birden bir, iki, üç. Ender çıktı.
Hı. Hızla devam ediyoruz.
Kanka dur, karakter seçeceğim sana. Karakter seçtim. Kanka şöyle bir güzel bir şey olsun. Sandy. Sandy alsın kanka. İsmet Yaz. Pro Sandy al.
Tamam sen diye aldım. Şimdi oynuyoruz.
Şimdi hazır veriyoruz.
Tamam.
Sandy niye alıyorsun? Eşek eşek çocuğu.
Sen al dedin.
Ben al demedim. Ben maymuledi al dedim çocuğu. Sen bir dahakini maymuledi al açacaksın.
Maymule diye bir karakter yok.
Arkadaşlar bugün çok kötü gün. Karakterler çok iyi geliyor. Sahasımıza küseceğiz. İsmet Yaz.
Efendim.
İsmet Yaz Pro değil mi? Pro. Ee, pro pro. Pesleri açık bırakmamış.
Abi gel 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 gel.
Gel buraya, burada adam var.
Dynamite var. Meg var Meg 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 var. Vur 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 vur.
Vurdum ben. Canım bir.
Moa.
Öldürebilirsen öldür.
Moa hala.
Ya geri zekalı ya. Geri zekalı öldü ya. İnatı çekmiyor arkadaşlar. Diyorsun öldüm. Ya bir sus kanka ya. Ben öldüm ya. Ya. Ben bebek değilim arkadaşlar.
<laughs>
Ya arkadaşlar ya.
Çıldırdı.
İsmet Yaz yüzünden ölüyorum.
Karakteri bana kötü seçtirdiğin için olabilir mi?
Ben Kuruf almayayım. Mumi'mi alıyorum ben.
Ben
Hem güçlü mumi. Ben ben ben.
ben de Melody alıyorum.
Direkt direkt hazır verdi. Maymun verdi.
Nasıl olmuşum çocuklar? Ayakkabım da böyle.
Arkadaşlar.
Ya oğlum ya. Ya. Hey.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Ne oluyor? Anne sus, video çekiyorduk ya. Ya video çekiyorduk ya. Of.